Hepinize merhaba arkadaşlar derken arkadaşlar siz anladınız. Arkadaşlar ne oynadığımı. Arkadaşlar zaten siz anladınız ne oynadığımı. <laughs> Söylemem gerek kalmadı benim. Arkadaşlar Roblox oynuyoruz zaten, söyleyeyim ne olur ne olmaz diye. Şimdi arkadaşlar bunlar birazdan nane yiyecekler. Arkadaşlar ben şöyle kırmızıyı bir patlatayım hemen. Arkadaşlar kırmızı nane yiyecek birazdan. Hatta yedi bile. Ben şunu bir kırmızıyı bir patlatayım hemen. Ee, arkadaşlar hemen. Hatta patlat arkadaşlar. Şu kenarlarını patlatacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar hatta şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar ee, şimdi aha. <laughs> Ha, bu bizden, bu bizden, bak bu şu kırmızılı bizden arkadaşlar. Anam dur. Kestim. Kim kesti ben de bilmiyorum. Yeter ama ya, yeter ya, yeter ya. Arkadaşlar e, kırmızılar nane yemek üzere. Ya niye ben oraya içiyorum? Bekle bir saniye. Öf. Abi kılıç kılıç. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu ay bunu kesmemiz lazım. Heh, tamam. Oh, sen bana mı daldın? Sen bana mı daldın? Bak emin misin? Ara bana oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar e, sarıya gideyim. Çünkü arkadaşlar sarıyı çök, çökertmemişler. Hemen şu kenar. Arkadaşlar hatta ben en aşağıya ineyim. Oha çökü çökü çöktü. Çöktü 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 sayılır. Aa sarı bir. Sen bana mı daldın? Bak sen bana mı daldın? Sen bana mı daldın? Sen bana mı daldın? Kardeş gel tim olalım. Hayır gittim ya.
Arkadaşlar şu an kırmızı mavinin içinde biri var. Ama beni hiç alakadar etmez bu iş. Ama ben aşağı atlayayım en iyisi arkadaşlar. Nereye gidiyorsam. Bak bak sarıya bak, sarıya bak. Vay vay vay. Bak bak. Ya bak böyle. Arkadaşlar şu an mavi bizim kulenin bir ayaklığı var arkadaşlar. Ve arkadaşlar o giderse biz naneyi yedik arkadaşlar. Dur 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 ben, bekle, ben aşağı ineyim arkadaşlar. Ben aşağı ineyim, aşağı ineyim, aşağı ineyim. Kanka dur. Bak sen bize mi dalacaksın? İki kişi versus bir, bir kişi. Yeter ama ya. Üf. Arkadaşlar şu an, şu an bizim bir ayaklığımız var. Neyse ben gideyim bir. Ya bunlar bizi dalıyor. Kanka gel tim olalım diyeceğim de sen. Bak abi yeter ama ya. Ama Allah bizim çünkü okul arkadaşlar.